Bir zamanlar modern bir şehirde, yüksek gökdelenlerle çevrili ve parlayan sokak lambalarıyla dolu bir yerde Küçük Gizmo adında bir fare vardı. Gizmo sıradan bir fare değildi. Çünkü küçük fare deliğinin dışındaki dünyayı keşfetmeyi hayal ediyordu. Atalarının büyük maceralarından ve cesur olmayı ve olağanüstü bir şeyler yaşamayı istiyordu. Bir gün güneş binaların üzerinde altın rengi bir şekilde doğarken Gizmo'nun hayallerini gerçekleştirme zamanı geldiğine karar verdi. Birkaç parça peynir ve biraz çikolata koydu, küçük sırt çantasını sırtına geçirdi. Kalbi hızlı hızlı atan ve titreyen patileriyle fare deliğinden çıktı ve büyük, geniş dünyaya doğru yol aldı. Gizmo parklardan geçip kalabalık caddeleri geçti. Karşılaştığı dostane sincaplar ve meraklı kuşlar onu yolculuğuna devam etmesi konusunda cesaretlendirdi. Ancak evinden uzaklaştıkça şüpheleri arttı. Sokaklar daraldı, insanlar daha gürültülü oldu ve birden dünya aşırı büyük görünmeye başladı. Yoğun bir kavşakta durduğunda devam etmekte zorlandı. Ama sonra her zaman dedesi tarafından söylenen sözleri hatırladı. Cesaret korkusuz olmak demek değil, korkuya rağmen ilerlemek demektir. Kararlılıkla derin bir nefes aldı ve kalabalık caddenin üzerinden sıçradı. Işık kırmızıya dönmeden önce son anda karşıya geçti. Birkaç yayadan şaşkın bakışlar aldı ve ona gülümsediler. Gizmo kendini hiç olmadığı kadar gururlu hissetti. Macerası onu eski ağaçlar ve mis kokulu çiçeklerle çevrili bir parka götürdü. Ancak etrafına bakındığında bir ağaçta tuzakta sıkışmış korkmuş bir kuş fark etti. Kanadı yaralanmıştı ve uçamıyordu. Gizmo bunun önemli bir şey yapma şansı olduğunu hissetti. Bütün cesareti ve kararlılığıyla ağaca tırmandı ve kuşu kurtardı. Kanadını nazikçe bir çimen sapıyla bağladı ve tekrar uçabilmesi için hafifçe rüzgar üfledi. Kuş kanatlarını çırptı ve ağaçların üzerinde yükseklerde uçtu. Döndü ve Gizmo'nun karşısına kondu, gözleri minnetle parlıyordu. "Sen cesur ve naziksin," diye cıvıldadı. "Korkunu yendiğin için şimdi her şeyi başarabilirsin." Gizmo gülümsedi. İçini sıcacık bir mutluluk doldurdu. Sadece kendisine cesur olabileceğini kanıtlamamıştı. Aynı zamanda başka bir canlıya da yardım etmişti. Eve dönüş yolunda hafif ve mutlu hissetti. Fare deliğine geri döndüğünde Gizmo gururla macerasını diğer farelere anlattı. Onlar merakla dinlediler ve onun cesaretini takdir ettiler. Gizmo gerçek cesaretin genellikle başkalarına yardım etmek ve kendine sadık kalmakta yattığını öğrenmişti. Ve böylece Gizmo fare deliğinde yaşamaya devam etti ancak şimdi her zaman cesur olabileceğini ve doğru olan şey için durabileceğini bildiğini biliyordu. Akşamları pencere kenarında otururken, gökyüzündeki yıldızların parladığını izlerken, macerasının henüz başlangıç olduğunu biliyordu.
Hikayenin öğretisi, cesaret korkusuz olmak demek değil, korkuya rağmen ilerlemektir. Korkularımızla yüzleşmek ve doğru olanı yapmak önemlidir. Hatta zor görünse de. Cesaret ve iyilikle sadece kendimizi değil, başkalarına da yardım edebilir ve büyük şeyler başarabiliriz.
Eğer bu hikayeyi beğendiysen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutma. Her hafta yeni hikayelerde buluşmak üzere, hoşça kal.